Bodrum'da fırtına nedeniyle devrilen bir okaliptüs ağacı Bodrum-Yalıkavak yolunun kapanmasına neden oldu. Belediye ekiplerinin bir saat süren çalışmasının ardından uzun araç kuyruklarının oluştuğu yol tekrar trafiğe açıldı. İlçede etkili olan fırtına günlük yaşamı olumsuz etkiliyor. Fırtına bazı bölgelerde ağaçları devirdi. Bodrum-Yalıkavak Karayolu Değirmenler mevkisi alt kısmındaki okaliptüs ağaçlarından biri de kuvvetli rüzgarın etkisiyle devrildi. Ağaç devrilirken elektrik tellerini de kopardı. Ağacın devrilmesiyle karayolu çift şeritli olarak trafiğe kapandı. Yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Kuyruktaki sürücüler ve yolcular ne olduğunu anlamaya çalıştı. İhbar üzerine Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bölgeye sevk edildi. Ağaç kesim motoruyla ağacı parçalara ayıran ekipler bir saatlik kapanmanın ardından yolu trafiğe açtı.